Who are you under there?
I'm vengeance.
Evet, film çıkar çıkmaz yaptığımız inceleme videolarında yapımın direkt içerisinde de gördüğümüz rataalada nokta com üzerinden bizlere ipuçları vermeye devam edeceklerini söylemiştik. Ki işte bu site üzerinden yeni Joker'imize ait silinmiş olan bir sahneyi bizlerle paylaştılar. Şimdi bu yeni uyarlamanın Bruce Wayne'inden Batman'ine, karşısındaki kötü adam olan Riddler'ın canice hareketlerine kadar en karanlık Batman filmi olduğu konusunda hepimiz okeyiz. Fakat bu durum yapım için çok güzel, aman Allah'ım muhteşem olmuş dememize yetmedi. Çünkü son çıkan filmlere göre uzunca bir süreye sahip olan filmimizin içerisinde kopukluk yaşayıp gözlerimizin kapanmasına sebep olan sahneler olduğu gibi gereksiz konuşmaların, bakışmaların yaşandığı bölümler de vardı. Her neyse, artık bu tarz yapımların P R aşaması yani reklamlarının yapıldığı kısım sadece filmden önce olmuyor. Bu şekilde paylaştıkları veya sızdırılmasına izin verdikleri silinmiş olan sahnelerle gündemdeki yerlerini korumayı başarıyorlar. Ve Joker merkezli gelen bu yeni sahne göya işte filmde olacakmış da sonradan silinmiş, o yüzden şimdi piyasaya sürüyorlarmış. Yok abi, bunu direkt film sonrası reklamı devam ettirtmek, gündemden düşmemek ve olabilecek olan diğer yapımlar için fanların nabzını ölçmek için çekmişler. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü zaten aynı sahneleri Riddler karakterinde görmüştük. Tutup da filmin içerisinde bu şekilde bir de Joker'i gösterselerdi fena halde saçmalamış olurlardı. Neyse, Joker'imiz sansürlü biçimiyle bile o kadar iğrenç bir biçimde karşımıza çıktı ki bu yeni karakterin sinematik evrende nasıl işleneceğini daha şimdiden merak etmeye başladım. Ve iğrençliğine odaklandığımızdan olsa gerek gözden kaçmış olan bu kısacık sahnede önemli bir detay da var. Ve bu detay her ne kadar Batman'in ikinci filminde karşımıza çıkacağını gösterse de Matt Reeves abimiz yaptığı son açıklamalarla direkt Joker'e ait bir dizinin gelebileceğinin sinyallerini verdi. Gelin hem şu ufak detaya hem de bu haberin içeriğine bir bakalım. Şimdi dostum, hazır buraya kadar gelmişken senden kısa süreliğine bir empati yapmanı istiyorum. Allah'ın aşkına şu abone olmayan izlenme sayımızdaki orana bir bakar mısın? Resmen dile gelip küçük Emrah gibi kendini bir oraya bir buraya atmasına çok az kaldı. Yani şu abone ol tuşuna güzelinden bir şamarı patlat da ortam bir şenleniversin. Sonrasında da görmek istediğin içerikleri yorumlarda yazmayı unutma. Ardından da yaslan arkana bak keyfine. Evet, ilk önce bir ufak detayımızla başlayalım. Bu yeni yapımın içerisinde Batman'in karakter gelişimini sıfırdan bizlere iletmemiş olmaları çok yerinde bir hareketti. Ki aynı olayı Joker'de de görüyoruz. Yani bu kesilmiş olan sahnede Batman tutuklu bir halde bulunan Joker'in yanına Riddler hakkında yardım alabilmek için geliyor ve aralarında geçen konuşmalardan geçmişlerinin kabarık olduğu da belli. Evet, D C fanlarının fark ettiği bu detayda Batman, Riddler'ın dosyasını Joker'e uzatırken dosyanın üzerinde bulunan ataş sayısıyla aldığı andaki sayı birbirini tutmuyor. Ve bu minik aletin namı değer görevi kelepçelerden kurtulmayı sağlamaktır. Bunu eminim ki herkes biliyor. Ve şimdi bu bir çekim hatası olamaz mı diye düşünebilirsiniz. Fakat kısacık bir sahnede, hele ki bu kadar önemli bir anda böyle bir hata yapacaklarını düşünmüyorum.
İlerleyen yapımlarda Joker'in Batman sayesinde elde ettiği ataşla bir şeyler yaptığını görebiliriz. Heh, şimdi gelelim önemli olan asıl konuya. Bu gülü yüzlü dostumuz hangi yapım veya yapımlarda karşımıza çıkacak? Bununla alakalı ünlü yönetmenimiz Matt Reeves, Variety'ye verdiği bir röportajda Joker'i görebileceğiniz tek bir yer değil, yerler olabilir. Potansiyel olarak H B O Max için yapmak istediğim şeyler var ve bu konularda onlarla iletişimdeyiz. Joker'in dünyamıza girdiği yerde geri dönen bir hikaye neden olmasın demiş. Joker'i canlandıran Keoghan abimizin D C'deki üçüncü yinelemede görev aldığını göz önüne alırsak Joker'i görebileceğimiz yerler az çok belli. Çünkü Joaquin Phoenix tarafından iki bin on dokuz yılının en iyi film adayı olan bir Joker filmimiz zaten mevcut ve devam filmi için de çalışmalar başladı. O yüzden Batman'in devam filmleri dışında Jared Leto'nun Joker'in de olduğu gibi franchise yapımlar içerisinde ekstra bir karakter olarak karşımıza çıkabilir. Ve yönetmenimiz direkt H B O Max'i işaret ettiğinden ve Penguin'in bu platformda bir yan dizisi olduğunu da düşünürsek bizlere H B O Max yapımı karanlık bir Joker dizisinin beklediğini söyleyebiliriz. En başında dediğimiz gibi bu silinmiş sahneyi piyasaya sürerek fanların nabzına bakıp ona göre atılım yapacaklardır. Ki Marvel dizi ve film dalında ardı ardına bombalar patlattığı için D C'nin de buna sağlam bir biçimde karşılık vermesi lazım. Peki siz bu yeni imajıyla karşımıza çıkan gül suratlı abimizi hangi yapımlarda görmek istersiniz? Fikirlerinizi yorumlarda yağdırın gelsin. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.